Zahide Yetiş'te Mutfak Bahane devam ediyor. En heyecanlı kısma geldik. Bir sürü şey yaşandı mutfakta. Orada ama buraya gelince artık karar verme zamanı. Yemekler geldi önümüze. Bereket sofralarımız olsun inşallah. Hepinizin hepimizin tadım zamanı. Memnun musunuz yemeğinizden?
Ben gayet memnunum.
Ben de çok memnunum.
Siz tat tat çok memnunsunuz.
Çok memnunum.
Evet.
Tatma fırsatı buldunuz mu?
Evet.
Beğendiniz.
Tattık, çok güzel.
Evet.
O zaman o kadar.
Elime sağlık.
O halde buyurun afiyet olsun efendim. Şimdi lütfen dürüst olun. Lezzetli miydi? Etler pişmiş miydi? Tadı, tuzu, sizin bildiğiniz Ali Nazik'le şu an önünüzde duran ya da durmayan artık midenizde olan Ali Nazik nasıldı? Buyurun Salih ve Nazlıcan.
Şöyle söyleyeyim, e, tatlınız çok hafifti. Yani çok basite zaten kaçılmış belli. E, etinizi hiç beğenmedim. Koku geliyor bana, aşırı bir koku var. Sert, e, küçük doğradığınız halde pişmemiş gibi. Yani bana sert geldi açıkçası. Arkadaşlar ne söyleyecek bilmiyorum ama bana göre etiniz çok sert. E, tatlınızı da çok hafif buldum.
Peki. Salih?
Tatlınız ha- biraz hafif. E, etinizi biraz ortada ama altındakinde sarımsak biraz ağır basmış. Yani biraz daha tadını bozmuş gibi hissettim. Genel şeyle orta düzeyde yani şu anda.
Orta düzeyde ama tabak temiz.
Yemeğe aldanmıyoruz.
Yemeğe aldanmıyoruz lütfen.
Bu da bu hafta çıktı böyle.
Yiyoruz ama Yiyoruz ama vermiyoruz.
Yiyoruz ama bakmayın yani. Yeriz ama puanı.
Bakmayın. Şey
Peki.
Emek hakkı var sonuçta yani.
Taner ve Elif.
Közlenmiş patlıcan hani altında ama közlenmiş patlıcan gibi bir tık gelmedi. Hani e, o kokusu olur ya biraz bana. Hani orada yanıyor dedik ama ya inanın ki ya ben orada acaba yanmıyor muydu dedim onu yerken. Hani dedi kendisi yanmıyor ama belki de öyledir. Ama hani közlenmiş patlıcan deyince közlenmiş patlıcan da onun ayrı bir tadı vardır.
Bana bir tık o yani yansımadı yani. Ben yedim zaten yemeğimi ama o e, közlenmiş patlıcan önemli olan orada da patlıcan, emin olun yani iki, iki tane bir et bir de patlıcan yani önemli birbirini tamamlayan parça. Ya o bana bir tık biraz aşağıda kaldı yani et.
Taner, şimdiye kadar söylediğinden ben hiçbir şey anlamadım.
Ya şöyle söylüyorum.
Yani patlıcan yedin ama bu közlenmiş gibi değil miydi?
Evet köz yani kö, tam olarak hani kö, çok közlenmiş olur yani bize gelir böyle yani közlenmiş gibi hissetmedim ben.
Közlenmiş tadı alamadım galiba.
Patlıcanı sadece e, suda haşlanmış gibi hissettim öyle söyleyeyim size.
Köz patlıcandan, eee, köz patlıcan tadı alamamak gibi saçma bir, eee, ifade ya da tepkiyi beklemiyordum açıkçası. Çünkü kendi gözleriyle, eee, közlediğimi gördüler, köz kokusunu duydular.
Yani yemek genel anlamıyla ben ette hani o kadar çok pişmiş, ben az pişmiş de yiyorum. Benim için fark etmiyor. Ya ort, ortalama olarak yani normaldi benim için yani bu ana yemeği. Onun dışında o bir tık dışında normaldi. Tatlısı için de ben şekeri çok sevdiğimi söyledim. Kendilerine tatlıları şekerli severim. Şekeri azdı. Tatlı dediğin şekerli olur. İnsan aklına ne gelir? Tatlı. Tatlı deyince şeker gelir. Kolay yapılmış olabilir. Ama bir lezzet veriyorsa bana ona da puan veririm. Yani ben onu yedim, bitirdim, koydum önüme.
Peki beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Eksikleri vardı. Yani eksikleri vardı iki yemeğinde ama yani e, vasatın üstü diyeyim.
Peki teşekkür ediyorum. Ve beğendiniz.
Ya vasat değil yani.
Ee...
Vasat değil yani. Kimse demesin ben yemem diye yani.
Ya ben araya gireceğim, kusura bakmayın. Yani bir Nazlıcan Hanım'a geleceğim ben
Tabii olabilir. Buyurun, o sizin işiniz.
Tabii.
şimdi. Nazlıcan Hanım, bu etin pişmediğini söylüyorsunuz ya.
Evet.
İnanın, bakın hakkaniyetle söylüyorum. Buna pişmemiş diyorsanız ya ya bu etten hiç yemediniz ya da böyle lokum et görmediniz. İkincisi şöyle söyleyeyim. Ee, yani Ali Nazik yediğiniz zaman bunun tam gördünüz orada emek harcadım, sinirini aldım, yağını aldım, kuşbaşı yaptım.
Evet.
Yani dünkü etle mukayese ettiğinizde yamuk yumuk da yok, düzgün, kare kare uğraştım. Neredeyse son dakikaya kadar. Ee, arkadaşlar emek büyük. Ee, ya bunu şey yaparken nimete söylüyoruz, nimete. Ya onun pişmemiş diyorsanız yemin ediyorum dişinizde bir saat çiğnemeniz lazım.
Bakın şöyle bir şey söyleyeyim Hakan Bey. Biz zaten emeğe saygımız evet var. Gerçekten emek sarf ediyoruz ama sizin e, Ali Nazik dediğiniz normalde etleri şu kadar olması gerekiyor.
Ney?
Etler şu kadardı. Biz baktık.
O zaman sen Ali Nazik
Kesinlikle öyle değil.
Hayır.
yememişsin.
Ali Nazik yememişsin sen o zaman.
Bu, siz etleri küçük küçük yaptınız, çabuk çabuk pişti. Çünkü baktınız yetişmiyor. Etler nasıl yapsak, nasıl yapsak hemen hemen hızlı hızlı küçük küçük yapalım, çabuk pişsin çıkalım arada.
Taktik.
Diğer hala da etiniz çiğ.
Hafif bana da şey geldi, sert geldi Hakan Bey. Şimdi ben yorum yapacağım.
Sert mi geldi?
Yani şöyle, benim yediğim, benim damak tadıma göre benim e, ağzımda aldığım zaman yani mesela çok fazla suyunu çekmiş. Yani biraz dağılmasını isterdim. Öyle söyleyeyim. Anladınız mı? Patlıcan güzel olmuş. Ona bir şey yok.
Siz eşiniz köz tadı alamadım demişti. Siz alabiliyor musunuz?
Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Abi közden köz tadı alamayan ilk adam.
Tatlıda da
Közden köz tadı alamayan ilk adamsın.
Ben alamadım. Ya zorla alacak değilim ya yani bana zorla mı aldıracaksın ya alamadığım şeyi?
Abi anladım da közü iki saat gördün orada da ben köz tadı almadım. Patlıcanla mı konuşayım ben?
Abi alamadım, zorla mı ya?
Abi patlıcan bey
ona gelen
Dün, dün,
gel de şuna tat ver mi diyeyim ya?
patlıcanlarda sorun var herhalde.
dünkü masada yanık olmayan şey benim önümdeydi de ben yedim tatlı için bunu bunu söyledim.
Ondan oldu.
Senin öne, sizin önünüze yanık şey geldi de sen öyle puan verdin. Benim önüme belki o geldi.
Abi
Belki kenarı geldi, belki köşesi geldi.
patlıcanın moleküllerine mi ayırayım yani? O, onu mu diyorsunuz yani ki köz olması için ya? Ya arkadaş köz tadı alamıyorsan senin burnunla tadın, ağzının tadın yoksa ben ne yapayım ya? Ağzının tadı yok, burnunun kokusu yok. Yani şimdi durup dururken teker teker şey mi yapayım yani? Orada gördüğüne de inanmıyorsan, e verdiğine de inanmayacağız senin. O zaman sen oynuyorsun. Kendi gününü oynuyorsun. Ama vakit var, zaman var. Seni de göreceğiz, kendimi de göreceğiz.
E, tatlıyı da yorumlamak istiyorum. Tatlıdan da e, tatlı basit geldi bana. Açık söylüyorum. Yani şöyle basit geldi. Yani çok hızlı bu, bilmiyorum yemeğin yanında mı ama yani kolay geldi bana.
Kolay mı geldi?
E, çok fazla el emeği göremiyorum. Benim için el emeği bir kriter. E, birazcık da şey bu irmik e, sanki yoğun olmuş biraz. Biraz daha şey olabilirdi, akışkan olabilirdi. Öyle düşünüyorum.
Hı.
Peki, teşekkür ediyorum.
Hamur tadı.
Özlem ve Tayfun.
İlk önce elinize sağlık arkadaşlar. Biz emek harcamadınız ya da e, emek sarf etmediniz demiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Öncelikle e, Tuğba Hanım'a söylemek istiyorum. Dün siz söylemiştiniz ya, kendi yaptığınız yemeği yemediniz. Eşiniz bugün kendi yaptığı yemeği yemedi. Bu birincisi.
Yo, gayet de yedim burada gördüğün gibi.
E, yenilmedi, yenilmedi. Siz de bakabilirsiniz.
Hepsini yiyecek değilim.
Bu birincisi.
Aynısı bende de olmuş. Kusura bakma.
Arkadaşlar bu birincisi. İkincisi, yani ben e, patlıcandan ziyade böyle, yanlış mı söylüyorum bilmiyorum ama ekşimsi bir tat daha yoğun aldım. Patlıcandan ziyade daha ekşimsi bir tat aldım ve sarımsağı da daha yoğun aldım. Bunun dışında e, siz söylediğiniz için bunu söylüyorum. Dediniz ya dışarıda yedik biz dün e, tavuğu da fajitayı da. Evet, biz de bunu da dışarıda yedik. Ancak birazcık daha etleri bir tık daha büyüktü. Siz e, moleküllerine ayırdınız ki et zamana yayılıp pişsin ama maalesef olmadı. Tatlınıza gelince evet.
Ben şöyle söyleyeyim, e, senin gözün herhalde görmüyor.
E, gayet görebiliyorum.
E, bu bunu da art niyetinden dolayı yapıyorsun diye düşünüyorum ben.
Başka da bir şey söylemiyorum.
Siz öyle algılıyorsanız, art niyetten dolayı algılıyorsanız o sizin fikriniz, saygı duyuyorum.
Kesinlikle böyle olduğuna inanıyorum ben.
Ee, tatlıya gelince de tatlı üç altı yaş grubuna yaptığımız mama, hani yemek yemediğinde bir şeyler yesin, bir enerji alsın.
Tok tutsun diye. Canı tok tutsun diye dedin de dün senin tatlın da benimkinden hiçbir farkı yoktu.
Ben en azından hazır
Seninki de
Arkadaşlar
bisküvi arasına batırmadım.
muhallebiydi.
sıra bende, sıra bende lütfen. Şöyle söyleyeyim, üç altı yaş grubuna yaptığımız hani böyle hiçbir şey yemediğinde ben bir de bunun içine muz ezerim. Oğluma küçükken, şu anda değil de muz ezerim, pekmezini, hurmasını vesaire koyarım ki bir şeyler yemiş olsun, vücuduna bir e, enerji gitsin. Onun dışında e, hani kesinlikle dediniz ya kişiye özel art niyet, kesinlikle öyle bir şey yok. Yediğimiz her şeyimiz de önümüzde. E, tekrar elinize sağlık.
Konuşmak için konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun bence.
Özlem Hanım bir şey söyleyeyim mi?
Dün Hakan Bey e, masadaki tatlıya çok basit, sadece keki çırpıp üzerine krema döktünüz dedi. Ben bugün ona istinaden sizin yaptığınız tatlı e, zor bir şey değil. Siz de yine karıştırıp irmiği e, karıştırıp içerisine sadece bisküvi batırdınız. Ve bu sebepten dolayı sizin tatlınız da zor bir tatlı değil anlamında söyledim. E, çocuğuma yediriyorum. Evet, kötü bir şey olan şeyi zaten çocuğuma yedirmem. E, zorluk ve e, kolaylık anlamında tamamen söyledim.
Özlem Hanım, beğendiniz mi beğenmediniz mi?
Yani çok beğendim diyemem ama yani bunu beğenmedim. Tatlı konusunda da yani beğendim değil, ortadayım.
Peki. Tayfun?
Ben. Ee, arkadaşlar öncelikle elinize sağlık tabii. Ee, ben şöyle bir yorum yapacağım. Tabii bu etin büyüklüğü, küçüklüğü e, benim için çok önemli değil. E, ancak maalesef üzülerek bunu söylüyorum. E, altına yapmış olduğunuz patlıcanda bir, bir tat var. Bu tatın yani ne olduğunu çözemedim. Ben bu patlıcana yani çok kısaysa eğer ne koyduğunuzu, neyle yaptığınızı öğrenebilir miyim? Çünkü şöyle, ben eti ayırarak yemek zorunda kaldım. Patlıcandaki o tat ve o koku maalesef e, yememe mani oldu. Ama e, işte etler de o patlıcana bulandığı için etleri de yiyemedim. E, bu patlıcanın içerisinde peynir gibi bir şey var mı? Tulum peyniri. Hiç öyle bir şey yok değil mi?
Hayır. Hayır yok.
Yoğurt.
Çok ağır bir tat geliyor. Yani
Süzme yoğurt, sarımsak ve tuz var.
Süzme yoğurt.
Başka hiçbir şey yok.
o zaman ya sarımsağını çok fazla koymuş olabilirsiniz. Ee, öyle bir şey olabilir ama şu çok...
Bence siz hiç patlıcan yemediğiniz için unutmuş olabilirsiniz.
Biz oraya kaç diş koydun?
Yani
Kaç diş koydun?
Ee, Tuğba Hanım, nereden biliyorsunuz eşimin patlıcan yemediğini?
Bir dakika, kaç diş koydun?
Kim söyledi size bunu?
Ee, öyle söylemişti, öyle hatırlıyorum ben.
Hayır, siz karıştırıyorsunuz. Benim eşim gayet patlıcan yer ve sever.
Evet, patlıcan sevmediğini biliyorum.
Beyefendi, Sinan Bey yemiyor.
O zaman patlıcanın tadını bilmiyor eşiniz, öyle söyleyeyim.
ben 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 gayet patlıcanı severim.
Yok, patlıcan yer.
Ya ya bizim yapacağımız yemeğin içerisinde de
Tamam, kaç diş koydun?
Bir buçuk diş sarımsak koydum.
O zaman dişler biraz büyükmüş demek ki.
Tatlınız bence süper olmuş. Ali Nazik gibi e, hiç de hafif olmayan bir...
Tatlı süper mi olmuş? Tatlı süper mi olmuş?
Yine düne döndük arkadaş.
Eşinizin tatlılara karşı bir zafiyeti var galiba.
Evet, e, eşimin yanlış anlaşılma olmasın. Sizin tatlınız özel değil. Eşimin tatlıya zaafı var.
Bence eşinizin üç dört yaş tatlılarına zaafı var herhalde.
Yok, onun için tatlı olsun, çikolata olsun fark etmiyor.
Siz çok yaptığınız için evde, o yüzden onlara zaafı olabilir.
Özlem, Allah aşkına benim yorumlarıma karışma. Bak yalvarıyorum. Ee, ben yorumumu yapayım, bitireyim. Yani ben bunu severim, sevmem. Bu benim kendi tam maksadım. Yani bu, bu yemek konusunda seninle hemfikirim. Yemekte çok ağır bir tat, bir koku, bir, bir, bir şey var. Yedirmiyor kendisini. Ama tatlı konusu...
Hemfikir olmasan zaten kavga çıkar herhalde. Masanın üstüne falan çıkarım herhalde.
Ondan da korkuyorum. O yüzden çok da tepki de veremiyorum.
Özlem Hanım, evde iyi tatlı yapamıyorsunuz siz galiba.
Yok, tatlıyı gayet de iyi yaparım.
Eşiniz tatlılara baksanıza iki gündür silip süpürüyor.
Evde yemek yoksa tatlı kesin vardır. Bizim evde tatlı şaşmaz.
Ya benim benim tatlıya zaafım var zaten. Ben tatlı ne olsa yerim ama bu yapmış olduğunuz tatlı gayet olması gerektiği gibi. Ağır bir yemeğin yanında hafif olarak tercih etmişsiniz. Gayet mantık, mantıklı. Yani burada çok ağır bir tatlı olsaydı yiyemeyebilirdik.
Bravo be. Bravo, adam açıkladı be.
Ee,
Ve Sinan. Sinan'ın zaten duruş böyle direkt.
Sinan hazırlıklı gelmiş.
Ben dünden biraz
Ve Merve Nur.
Kendini hazırlamış Sinan Bey.
sıkıntılıyım zaten biraz.
Sıkıntılısın.
Evet.
Peki buyurun.
Şimdi e, yemekten önce
Bir dakika bir bismillah çek lütfen ya. Sakin ol.
abi rahat ol ya, kasma kendini bu kadar ya.
Tamam, tamam ben kas.
Korkma bu kadar Hakan abi.
Yemeğe değildi. Dün Hakan abi e, biz yemek yaparken mutfakta yanımıza geldi. Hatta bir, bir seferinde ben çağırdım özellikle.
İkinciye gelmedin.
Ya bir dakika.
O geldi.
Tam bir dakika. Sen niye bu sefer gelene git dedin?
Bakabilir miyim yani, izniniz var mı?
Evet, evet, evet.
Etler.
Pardon, girebilir miyim?
Bakamazsın.
Etler.
Uzaktan, uzaktan abi,
Girebilir miyim?
Girdik.
uzaktan abi, uzaktan abi.
İzin mi almam gerekiyor? Girebilir miyim?
Girdik görüyorum.
Ya yaklaşmayalım.
Yok burada.
Hayır, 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 hayır abi.
Tamam, tamam. Tamam ya tamam.
Hayır, sakin ol, sakin ol abi.
Sen git yemeğini yap. Sonra dakikam yetmedi.
Sakin ol.
Dakikam yetmedi oyun yok.
Yetiştik.
Sakin ol, sakin ol.
Hakan Bey elinize geçer misin?
Buyur,
Hakan Bey.
Geçin ben bir bakayım gözümle.
buyur.
Aşkım
Sen bir çekil.
Bir saniye.
bırak Allah aşkına.
Bir saniye.
Çekil bakayım. Çekil. Hadi, hadi abicim, hadi abicim, hadi abicim.
Bir saniye. Siz bir saniye bakabilir miyim?
Abi bana bir değil, iki değil, beş kişi geldi.
Abi gelecekler. Sen sen geliyorsan
Neredeyse hepiniz geldiniz zaten
Tamam da abicim.
tamam da sen orada gönderiyorsan veyahut da orada kimseye müdahale etmiyorsan oraya da senin yanına gelecekler.
mutfağa.
Bak bir şey, ben onları çağırmadım. Sen beni çağırdın. Aradaki fark o. Sinan, nasılsın, iyi misin? Hiç böyle iyi gibi görünmüyorsun.
Çok şükür.
Teller akıyor. Bak oraya damlarsa ben karışmam. Gözüm sende.
Gelip bak. Yanıma gelebilir misin bir saniye?
Geleyim. Geleyim.
Sinancım kabul etme, müdahale edecek bak.
Tamam gelsin gelsin.
Yemekle ilgili yorumunuzu merak ediyorum. Sinan, yemekle ilgili konuşalım artık.
Yemekle ilgili konuşayım. Ya özellikle sordum ki orada abi dedim ne etinle yapıyorsun bunu? Dedi ki kuzu etinle yapıyorum işte. Dana eti sert olur, kuzu eti biraz daha yumuşak olur. Kuzu etinle yaptığı için bu etin biraz daha yumuşak olması gerekiyordu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Doğru mu abi?
Evet.
Heh, değil abi.
Yumuşak değil mi?
Değil, çok değil.
Abi siz vallahi
Değil.
Değil ya.
yemin ediyorum gördüğünüzde.
Hayır.
Değil değil.
Bak dün diyoruz ki yanığımız var. Abi nasıl olur ya diyorsun.
Ah, tamam.
Yanığı gösteriyor hanım.
Yanık. Sesimiz
Ya sen hak yiyorsun diyorsun
Ama değil.
yanık, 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 yanık.
ya. Arkadaşlar yapmayın Allah rızası için.
Hak yiyorsun.
En azından
Köz o köz.
Köz mü?
yağın içinde yüzen bir yemeğim yok.
Bu bak bunu yersin veya yemezsin. Bu közdür. Köz biberdir, köz şeydir. Bu yansa da bak bak bir şey söyleyeyim.
Köz Zahide Hanım'ınki gibi olur. Bu közden artık başka bir şey.
Bak onu yemiyorsun. Ben yemeyi o sunum. Tamam onu yersin veya yemezsin kişiye.
Lavaş da sunumdu. Lavaş da sunumdu.
Lavaşa ben laf ettim. Düşünmüşsün. Ama gerçekten sen açsaydın bravo diyecektim ben sana.
Lavaş da sunumdu.
Ben şimdi bunu açamam ki.
Ama art niyetle düşündün.
Bu nimet Allah'ın verdiği bir şey.
Tamam, lavaş da sunumdu. Lavaş da... Ay hep bugün bu nimet, bu nimet kötüleştirirken bu nimet. Bizlere nimet.
Ama
Tamam nimet ama seninki
Sadece size nimet değil.
Merveciğim bir şey söyleyebilir miyim?
hazır. Seninki hazır. Benimki hazır değil.
Hakan Bey'le sizin menünüz arasında bir fark var ama lütfen. Yani şimdi niye diyeceksiniz? Onun menüsü biraz daha şey, e, şey gerektiren böyle bence daha çok böyle uğraşılan.
Emek.
Sizinki de tabii ki öyle ama yani bana göre daha ağır.
Bak et.
Daha mı ağır?
Tavukla eti mi kıyaslıyorsunuz?
Evet, tavukla eti kıyaslıyorum.
Bak ete, ete bakın ya. Bu et bak ha dağılıyor.
Ben öyle düşünmüyorum.
Bakın bakın bak bak.
Tatlıyı
Bir dakika bir dakika bir dakika hiç. Heh, heh.
Abi.
Abi bu et dağılıyor ya.
Vallahi.
Tayfun
Hakan abi.
Dağılıyor ya. Ah, elimde dağılıyor ya.
Bey, bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim.
Hakan abi.
Abi yapmayın nimet bu ya.
Tayfun Bey, siz şunu yapıyorsunuz bakın.
Bir dakika Sinan.
Şu kadar küçücük eti alıyorsunuz. Nimetle çok oynamak istemiyorum ama gerçekten. Şöyle çok
Dağılır zaten o
zaten bu için çok
çok küçücük
ya.
çoktu.
eti almışsınız. Şu şekil yapıyorsunuz.
O dağılır zaten.
Bu şekil ben de alır dağıtırım. Bu şekil dağılıyor.
Abi pişmemiş diyorsun.
Ama biz neden bu şekil yediğimizde sert?
Ben yorumlamadım.
Biraz daha
Dağılmıyor diyorsun.
Dağılmıyor.
Dağılıyor. Pişmemiş diyorsun.
Evet, elinle zaten dağıtabiliyorsun.
E pişmeyen şeyi nasıl
Peki
Sen
dağılacak?
arkadaşlar, peki asıl yorumları şimdi bekliyorum. Çünkü artık tam yorum yapma zamanı, çünkü puanlama zamanı. Hazırsanız toplatıyorum. Bunların hiçbirisi zebil olmuyor arkadaşlar. Hepsi sokak hayvanlarına gidiyor. Hani o yüzden aman orada o kadar şey bitti, hay Allah yemediler, İçiniz rahat olsun. En azından hayvanların karnı doyuyor. Bizim programa en çok herhalde dua onlardan geliyor. Evet ve puanlamaya geçiyoruz.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.